İnternetden para kazanmanın en kolay yolu size verilen linki paylaşarak tıklama getirmektir. Ve her getirdiğiniz bin kişi için yüksek C P M ile beş altı dolar kazanabilirsiniz. Bu videoda bu işlemi yaparak kazandığım parayı ve nasıl yapıldığını istatistiklerle anlatacağım. Uzatmadan başlayalım. İlk önce bu işlemin nasıl çalıştığına bakalım. Bu bir tür Google AdSense gibidir. Bir site oluşturursunuz ve siteyi onaylattıktan sonra size verilen reklam kodunu sitenizin kodları arasına yapıştırırsınız. Böylece sitenizde reklam yayınlanır ve reklam gösteriminden para kazanırsınız. Ama Google AdSense'e alternatif olan binlerce reklam yayınlama sitesi vardır. Bunlardan biri de Monetag'tir. Monetag, Google AdSense'ten farklı olarak site kurmanın zorluklarını anlayarak reklam gösteriminden para kazanmayı kolaylaştırmıştır. Site kurmanıza gerek kalmadan doğrudan linkler üzerinden para kazanma imkanı sunar. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. Sitenize reklam kodu yerleştirmek yerine Monetag size içerisinde reklam kodu bulunan özel bir reklam linki verir. Bu linki elinizden geldiğince diğer sosyal medya platformlarında paylaşarak daha fazla kişinin tıklamasını sağlamalı ve reklamlara erişimini artırmalısınız. Reklama tıklayan her bin kişi başına beş virgül altı dolar kazanabilirsiniz. Hadi adım adım nasıl yapıldığını göstereyim. İlk olarak videonun altında bulunan resmi Monetag linkine gidin ve kendinize bir hesap oluşturun. Hesap oluşturmanın en kolay yolu doğrudan Google ile kayıt olmaktır. Kayıt olduktan sonra karşınıza çıkacak olan bu menüyü açıklayayım. Sol taraftaki menüde yazan istatistikler linkimize tıklayan kişilerin istatistiklerini gösterir. Site bölümü sitesi olanlar için kullanılır. Daha önce bahsettiğim gibi reklam kodu yerleştirerek kazanç sağlamayı içerir. Bunu geçelim. Telegram mini app, Telegram botu olanlar için hazırlanmıştır. Offer A P I, bunu da geçelim. Ben de bilmiyorum. Direct link bize lazım olan kısımdır. Ödemeler kazançlarımızı gösterir. Earnings, günlük kaç dolar kazandığımızı belirtir. Insight, bilmiyorum. Referral program, arkadaş davet ederek onlardan komisyon kazanmayı sağlar. Hadi bize lazım olan Direct Link bölümünden devam edelim. Bu bölüme girdikten sonra sağ üst köşede bulunan Add Direct Link butonuna tıklayarak kazanç sağlayacak linkimizi elde ediyoruz. Linki aldıktan sonra yapmamız gereken tek şey mümkün olduğunca çok kişiye tıklatmaya çalışmaktır. Bunun nasıl yapılacağına dair bir video. Bu video beğenilirse gelecektir. Artık sadece linki tıklatarak kazanç elde edebiliyoruz. Şimdi ise parayı kazandıktan sonra nasıl çekeceğimize bakalım. Sağ üst köşedeki profil simgesine tıklıyoruz ve ardından Payments Method kısmına giriyoruz. Burada para çekmek için sekiz farklı yöntem bulunuyor. Bunlardan en kolay olanları WebMoney ve Payoneer'dir. İşte bu da Payoneer ile çektiğim para. Evet arkadaşlar, bu size anlattığım ve bildiğim para kazanma yöntemlerinden sadece biri. Daha fazla internetten para kazanma yöntemi hakkında video için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.